Arkadaşlarım tekrar merhabalar. YKS tarih genel tekrarıyla karşınızdayım. Son tekrarımızı yapıyoruz ve sınava böylece hazır bir şekilde giriyoruz. Tarih bilimi ünitesiyle başlayalım. Tarih nedir? Toplumların başından geçen olayları zaman ve yer göstererek anlatan, bunların sebeplerini ve sonuçlarını, ki biz bunlara neden ve sonuç da diyoruz, inceleyen, bu olayların birbirleriyle olan ilişkilerini aynı zamanda belgelere dayandırarak tarafsız, objektif bir şekilde inceleyen bilim dalına biz tarih diyoruz. Bakın önemli olan kısımları şuralar. Belgelere dayanacak, mutlaka sebepler ve sonuçlar olacak. Çok önemli. Yer ve zaman göstermek zorundasınız. Çünkü yer ve zaman göstermezseniz anlattığınız hikaye masala dönüşür. Buraya dikkat ediyoruz. Buradan soru gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Tarihin konusu nedir? Tarihin konusu insandır arkadaşlar. Öncelikle bunu bileceğiz. İnsanın başından geçen her şey tarihin konusu kapsamına girebilir. Ancak biz bugün bir şeyleri konuşuyorsak bunların bütün insanlığı veya belli bir bölgede büyük bir nüfusu ilgilendirmesi gerekiyor. Aksi takdirde tarihin konusu olamıyor maalesef. Çünkü önemli görmüyoruz. Cumhuriyet'in ilanı mesela siyasi bir tarih olarak, olay olarak örnek verilebilir. Askeri bir örnek Malazgirt Savaşı olabilir. Sosyal bir örnek dersek Orta Asya'dan Türk göçlerini sayabiliriz. Ekonomik olarak sanayi devrimi ya da 1929 yılındaki dünya ekonomik buhranını örnek verebiliriz. Kültürel anlamda yazının icadını örnek verebiliriz. Dini anlamda İslamiyet'in doğuşu, Hristiyanlığın doğuşu gibi olayları örnek verebiliriz. Mimari olarak yapılan birçok eser, Sultanahmet Camisi'ni mesela veya Ayasofya veya yapılan köprüleri örnek verebiliriz. Tarih biliminin yöntemi nedir arkadaşlar? Bu önemli bir konu. Özellikle belgelere dikkat ediyoruz. Zamanı geriye döndürmek mümkün olmadığı için tarihi olayların tekrarlanamaz olduğunu mutlaka bilmemiz gerekiyor. Doğa bilimlerindeki deney ve gözlemi asla tarih için uygulayamıyoruz. Çünkü koşulları birebir aynen tekrarlayamıyoruz. Bakın birbirine benzer olaylar yaşanabilir. Fakat birebir aynı şeyler atomuna kadar, molekülüne kadar yaşanamaz. Dolayısıyla deney ve gözlemin olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Doğa bilimlerinin kesin kanunları olmasına rağmen tarihin kesin kanunları yoktur. Buraya da çok dikkat ediyoruz. Tarih sosyal bir bilimdir. O yüzden buluntulardan ve kaynaklardan yararlanmak zorundayız tarihi olayları anlatmak için.
Kaynaklara biraz dokunalım. Kaynak, tarihi bilgiye kaynaklık eden bütün malzemelere verdiğimiz bir isim. Olayları birinci elden kaynaklar ve ikinci elden kaynaklardan öğrenebiliyoruz. Birinci el kaynaklar nedir? Olayın geçtiği dönemden günümüze kalmış eserlerdir. Yani başkalarının o eserleri kullanarak tekrar kaleme aldığı eserler değildir. Başkalarının tekrar ele aldığı eserlere ve kaynaklara biz ikinci elden kaynak diyoruz. Yani birinci elden kaynakları kullanarak oluşturduğumuz kaynaklara biz ikinci elden kaynak diyoruz. Birinci elden kaynaklara örnek vermek gerekirse kitabeler, abideler. Biz kitabe derken taş anıtları kastediyoruz. Abide derken de taş anıtları kastediyoruz. Arkeolojik buluntular, paralar, o dönemden kalmış yazılı belgeler, mektuplar, bunların hepsi birinci elden kaynaklar sınıfına girebilir. İkinci elden kaynaklara örnekler mesela Halil İnalcık'ın yazmış olduğu Osmanlı Tarihi kitabı. Neden bu ikinci elden kaynaktır? Çünkü günümüze yakın bir tarihte yazılmış ve birinci elden kaynaklar incelenerek, araştırılarak yazılmış bir eserdir. Dolayısıyla bu ikinci elden bir kaynaktır. Peki kaynakları nasıl sınıflandırıyoruz? Sözlü kaynaklar, efsaneler, destanlar, menkıbeler. Unutmayalım, biz sözlü kaynakları yazılı kaynaklar içerisinden çıkartmıyoruz. Biz sözlü kaynakları özellikle ağızdan ağza, dilden dile anlatılan eserler olarak inceliyoruz. Fakat biz bu eserleri sözlü tarih kapsamında incelerken yine günümüze kadar gelebilmiş olabilen yazılı belgeler üzerinden inceleyebiliyoruz. Burası önemli. Biz sözlü kaynak dediğimizde aklımıza efsaneler, destanlar, menkıbeler gelsin arkadaşlar. Yazılı kaynaklar, tabletler, kitabeler, fermanlar, beratlar, atama belgeleri olan beratlar. Sesli ve görüntülü kaynaklar, resim, fotoğraf, film, video. Videolar özellikle 21. yüzyıl ve 20. yüzyılın kaynaklarıdır. Bunu unutmayın. Gerçek eşya ve nesneler, özellikle arkeolojik buluntular ve tarihi eşyalar ve nesneler de yine tarihin konusu kapsamına giriyor arkadaşlar. Zaten ilerleyen sayfalarda göreceğiz. Tarihe yardımcı bilim dalları arasında önemli bir yer tutan arkeoloji bilimi de yer alıyor. Evet, tarihe yardımcı bilim dalları. Arkadaşlar buradan da soru gelme ihtimali yüksek. Dikkat edelim. Ezber yapmamız gerekiyor ama bunlar çok zor şeyler değil. Kronoloji. Kronoloji, krono kelimesinden geliyor. Zaman demek. Tarihi olayları oluş sırasına göre sıralama bilimi diyebiliriz. Olayların nedenlerinin ve sonuçlarının incelenmesi gibi bir anahtar cümlesi var. Buraya dikkat. Neden sonuç ilişkileri kronoloji bilimiyle doğru olarak bağlantılı. Coğrafya, Her tarihi olay bir mekanda gerçekleşir. Dolayısıyla tarihi olayların geçtiği mekanları inceleyen, tarihe katkısını veya o tarihi olaya etkisini inceleyen bilim dalına biz coğrafya diyoruz. Coğrafyanın ayrıca tanımını yapmadık. Buraya dikkat. Diplomasi, siyasi belgelerin özellikle cins, şekil ve içeriklerini inceleyen bilim dalı. Siyasi belgelerden kastımız nedir? Mektuplar, birbirlerine gönderdikleri veya hükümdarların yaptıkları anlaşmalar. Sosyoloji toplum bilimidir, toplumu inceler. İstatistik verilerin toplanması, sınıflandırılması ve sunulması ile ilgili bilgiler verir. Arkeoloji kazı yolu ile toprağın altındaki ve suyun içerisinde, bakın suyla ilgili de soru gelebilir. Sadece toprağa değil, suyun altında kalmış maddi kalıntıları da ortaya çıkartıyorlar. Heraldik bu arma bilimi arkadaşlar. Mühürleri inceliyor, armaları inceliyor. Kimya metodu, biz özellikle karbon 14 metodu adını verdiğimiz bir yöntemle bazı ürünlerin kaç yaşında olduğunu, kaç yıllık olduğunu tespit edebiliyoruz. Etnografya, toplumların örf, adet, gelenek ve yaşayışlarını inceler. Antropoloji, insan ırkını inceliyor, kültürlerin gelişimini araştırıyor. Nümizmatik, para birimi arkadaşlar, tarih içerisindeki basılan paraları inceliyor. Paleografya, yazı bilimidir. Yazıları inceler. Toplumların kullanmış oldukları yazıların transkribiyle ilgileniyor. Filoloji, dil bilimi arkadaşlar. Konuşulmuş olan dilleri inceliyor tarihte. Epigrafi kitabeler bilimidir. Anıtları, mezar taşlarını ve kitabeleri inceliyor diyebiliriz arkadaşlar. Evet, burada bu noktada kritik bir bilgi var. Kronoloji tarih araştırmalarında neden ve sonuç ilişkisi kurulmasını kolaylaştırır. Bunu biraz önce de size söyledim. Nümizmatik, paleografya ve epigrafi gibi bilimler tarih yazıyla başladığı için tarih öncesi dönemlerin aydınlatılmasında tarihe yardımcı olamaz mantıken. Buraya dikkat. Özellikle arkeoloji, özellikle tarih öncesi dönemlerin aydınlatılmasında tarihe en çok yardım eden bilim dalı olarak da yine arkeolojiyi söyleyebiliriz. Evet. Neden tarih? Özellikle milli ve toplumsal kimlik için toplumların inşası açısından tarih çok önemli arkadaşlar. Geçmişini bilmeyen bir toplum geleceğe güvenle bakamaz. O yüzden tarih biliminin de topluma en önemli katkısı geçmişini bilmek, kültürünü öğrenmek ve geleceğini de bu yönde inşa etmektir diyebiliriz. Tarihe nereden bakılmalı? Özellikle önemli bilim adamlarının bazı sözleri var tarihle ilgili, bunlara değinelim. Mehmet Fuat Köprülü modern Türk tarihçiliğinin öncüsü kabul ediliyor. Halil İnalcık yakın bir dönemde vefat etti 2016 yılında. Eserlerini oluştururken yararlandığı kaynakları eleştiriye tabi tutarak ilerlemiş olduğu için önemli bir tarihçidir.
Mübahat Kütükoğlu yine çalışmalarındaki titizliği ile biliniyor. Eserlerindeki orijinalliği arşiv çalışmalarına borçludur. Bu yüzden de arşivlerde gezinen kadın olarak tanıyoruz kendisini. Işın Demirkent, Urfa Haçlı Kontluğu adlı çalışmasıyla doktor unvanı almış önemli bir tarihçimizdir diyebiliriz. Zamanın taksimi, yani zamanın dönemlendirilmesi. Biz yazı sayesinde tarihin kaydını tutmaya başlıyoruz. Yazı önemli bizim için. Tarih yazıyla başlıyor. Biz tarihi dönemler olarak yazının icadından sonraki dönemleri alıyoruz. Yazının icadından önceki dönemlere de tarih öncesi dönemler diyoruz. İlk çağ yazının icadıyla başlıyor. Kavimler göçüyle sona eriyor. Orta çağ kavimler göçüyle başlıyor. İstanbul'un fethiyle sona eriyor. Yeni çağ İstanbul'un fethiyle başlıyor. Fransız devrimiyle sona eriyor. Ve yakın çağda Fransız devrimiyle başlayıp günümüze kadar geliyor. Biz şu anda bilim çağı veya uzay çağındayız ama bizden yüzlerce yıl sonra insanlar bu dönemi bu şekilde adlandıracaklar muhtemelen. Biz içindeyken tarihe müdahale edemiyoruz. Tarihi olayları yazamıyoruz. Çünkü içinde bulunduğumuz dönemde biz tarihe müdahale edebiliyor olduğumuz için tarihi biz yazmazsak daha iyi olur arkadaşlar. Objektiflik açısından bu önemlidir. Tarihi olayların üzerinden belli bir zaman geçmesi gerekiyor. Takvim sistemleri zamanın güneş ve ayın hareketlerine göre gün, hafta ve ay gibi, yıl gibi bölümlere ayrılmasına biz takvim sistemi diyoruz. Yaklaşık 6000 yıldan beri takvim kullanılıyor. Sümerlerden beri özellikle ilk takvimi Sümerlerin ay takvimi olarak isimlendirebiliriz. Bu ilk takvim 354 gün arkadaşlar. Burası önemli. Mısırlılar da ilk güneş takvimini icat ediyorlar. Yani biz takvim sistemlerinin ilk versiyonlarının Sümer ve Mısır versiyonları olduğunu söyleyebiliriz. Mısırlıların takvimi güneş takvimi, Sümerlerin takvimi ay takvimi. Ama ilk takvim diyecek olursak Sümer ay takvimi diyebiliriz. Her toplum kendine özgü takvimler geliştirmiş ve bu takvimlere de bir başlangıç belirlemiştir. İbraniler M.Ö. 376 yılındaki yaratılış, yani diğer adıyla Tekvin yılını benimsemiştir. Hristiyanlar Hz. İsa'nın doğumunu, Yunanlılar ilk olimpiyat oyunlarının yapıldığı M.Ö. 776 yılını, Müslümanlar ise Hz. Muhammed'in hicret ettiği 622 yılını takvimlerine başlangıç olarak seçmişlerdir. Bu tarihler sıfır kabul edilmiştir arkadaşlar ve takvimleri bunların üzerine saymaya başlamışlardır. Türklerin kullandığı takvimlere değinecek olursak, Orta Asya milletlerinin çoğunun kullandığı 12 hayvanlı Türk takvimi. Bu takvimde her yıla bir hayvanın adını veriyorlar. Aylar ise sayılarla ifade ediliyor. 1. ay, 2. ay, 3. ay şeklinde.
Hicri takvim, Türklerin Müslümanlığı kabul ettikten sonra kullandığı takvimdir. Celali takvim Selçuklular döneminde Celaleddin Melikşah'a sunulan bir takvim Ömer Hayyam tarafından. Rumi takvim Osmanlılar döneminde özellikle Rumların kullandığı takvimdir. Yani Yunanlıların. Miladi takvim özellikle bizim Cumhuriyet'in ilanından sonra kullandığımız takvimdir. Bu takvimi de Romalılar geliştirmişlerdi. Hz. İsa'nın doğumunu esas alan bir takvimdir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, burada da yine biraz önce anlattığım takvimlerin detaylı bölümleri var. Hemen hızlıca bir tekrar edelim. 12 hayvanlı Türk takvimi güneş yılı esasıdır. Burayı unutmuyoruz. Türklerin kullandığı ilk takvimdir. 12 yılda bir devir yapar bu takvim. Hayvan adlarıyla gösterilir yıllar. Hicri takvim Müslümanların kullandığı takvimdir. Hicreti esas alır, yani göçü esas alır. Mekke'den Medine'ye göç. Hazreti Ömer döneminde oluşturulmuştur ve ay yılı esaslıdır. Celali takvim Selçuklular döneminde kullanılmıştır. Büyük Selçuklu döneminde Ömer Hayyam tarafından Celaleddin Melikşah'a sunulmuştur. Rumi takvim Osmanlıların mali işler için kullandığı takvimdir. Aynı zamanda Hicri'yi de kullanıyorlar. Miladi takvimde yine Cumhuriyet döneminde kullanılan takvimdir arkadaşlar. Evet, yüzyılların sınıflandırılması. Bu konudan da soru geliyor arkadaşlar. Milatla beraber milattan önce ve milattan sonra kavramları ortaya çıkıyor. Milattan önceki tarihler geriye doğru giderken büyüyor. Milattan sonraki tarihler de günümüze doğru yaklaşırken büyüyor. Buraya dikkat ediyoruz. Her 25 yıllık döngüye biz çeyrek diyoruz. 25 yılda bir, birinci çeyrek, ikinci çeyrek, üçüncü çeyrek ve dördüncü çeyrek adını veriyoruz. Evet arkadaşlar, konumuzun burada sonuna geldik. Bir sonraki konumuz ilk Türk devletleri ile ilgili önemli siyasi gelişmeler. Avrasya'da ilk Türk izleri olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.